Gülperi abla, ne olursun git. Hadi ne olur.
Gülperi abla, ne olur yapma. Dellendirme şu Yakup ağayı. Bak vallahi canını yakacak.
Yaksın. Canımı yaksın. Onun tokatlarıyla güçlendim ben. Onun kötülükleriyle insan oldum. Ben artık eski Gülperi değilim. Gelsin.
Ablam, bak sana andım olsun. Can'ı gözümün önünden asla ayırmayacağım. Sen beni gece gündüz ara. Ben sizi konuşturacağım.
Fidan.
Ama şimdi ne olursun git. Can bana emanet. Ben hayatta olduğum sürece onu kimse üzemez.
Fidan. Ben gelirken bunu yazmıştım Can'a. Bunu ona verir misin? Teselli olur belki.
Tabii veririm.
Allah razı olsun senden.
Asıl senin gibi anadan razı olsun. Keşke benim de başımda bir Gülperi olsaydı. Bugün taşkınların kölesi Fidan olmazdı.
İyice insanlıktan çıktı bunlar. Küçücük oğlanı anasının kucağından koparıp aldılar. İnsan olan yüreği dağlanır. Bak görüyorsun işte olanları. Sen de hala bunların kapısındasın.
Fidan! Fidan kız neredesin?
Gel bakalım.
Anam bırak. Nerede anam? Ona da oynamazsın ha. Çok kötüsün sen dede. Çok kötüsün.
Tükürdüğüm kıymık. Haddini bil. Gülperi iyice raydan çıkarmış seni. Şimdi sana ceza vereyim. Otur iyice düşün. Artık bu evin çocuğusun. Eski torunum ol.
Ana.
Can. Can. O tarafta kilit var mı gülüm? Can. Benim Fidan ablan. Varsa çevirsene kilidi.
Anan yolladı Can. Sana vereyim diye.
Canımın içi. Bir tanem. Sakın korkma. Hakim seni dedene verdi ama hep orada kalmayacaksın. Bana durumunu düzeltirsen oğlunu alabilirsin dedi. Sana söz veriyorum, gecemi gündüzüme katıp her şeyi yoluna koyacağım. En kısa zamanda seni alacağım. Yine kucağımda uykuya dalacaksın. Birlikte kitap okuyacağız. Sakın ağlama, tamam mı? Bugünleri değil, bir daha ayrılmayacağımız günleri düşün. Biliyorum çok zor ama sabret. İçindeki umudu, yüzündeki neşeyi söndürmelerine izin verme küçük prensim benim. Annene güven. Hepsi geçecek. Seni çok seviyorum canımın içi.